Bir hafta sonu yine bir balık günü. Hava sıcaklığı biraz düşük. Hafta içine göre kısmen daha soğuk. Şu an sisli de.
Başka bir şey. Başka.
Ama biz yine de umutluyuz. Balık yapar mıyız bilmiyorum. Zaman gösterecek bize onu. Hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Ha.
Oltaları suyla buluşturacağımız anı bekliyoruz. Umut ediyoruz. Bekliyoruz.
Bu saplamaya gerek yok.
Yok, buna ağırlık bağlıyoruz normalde de.
Üç ayak ya.
Başlangıç için gayet makul.
Ben kurdum bile ya.
Yok ya, yapacağım şey yapıyorum işte. Hazırlamaya çalışıyorum yanında.
Arkadaşlarımız hazırlık yapıyorlar.
Hazırlıklara başladık.
Ee, Orçun hedef büyüttü bugün.
Şurası tam çatalına getir.
Evet.
Hı hı.
Bir sürü stil var Nihat Hocam bugün.
Sadece durması için değil mi? Balık gelince tutmamız lazım.
İlla bir şekilde bir iyi bir balık yakalamamız lazım ya.
Ben
İnşallah, inşallah.
Bakalım bugün umutlar o yönde.
Evet.
Çöp poşeti var mı hiç? Ayırdık mı?
Size bir yem göstermek istiyorum. Daha önce hazırlamış olduğum tuz ve şeker kullanarak tavuk göğsünü çinekop avı için yem olarak hazırlamıştım. Ee, aradan ortalama iki ay geçti. Kabında, dolapta olduğu gibi bekledi. Hiçbir bozulma yok. Oldukça sağlamlığı test edilmiş oldu. Tavsiye ederim. Tuzlanmış, şekerle karıştırılmış tavuk göğsü. Müthiş. iki aylık bir yem şu an elimde bulunan, gördüğünüz sağlamlığını, kalitesini test etmiş olduk. Yerlerimiz alındı. Hedef balık bekleniyor.
Haydi şimdi.
Yani ben balık tutacağım için heyecanlı değilim de Hakan hocam balık tutacak mı, tutarsa ne hissedecek diye merak ediyorum.
Yani tutarsam en büyüğü benimki olacak.
He, aşılayacağız çünkü biz ona hafta içi söz verdik. En büyük balığı sen tutacaksın diye.
Vallahi onu da söyledim. Hep geldik balık götürmedi evine. Bu sefer hatırı sayılır balıklar olursa, beğenirse de ben dedim
İnşallah.
İşte bu.
ki
Vurdu ve gol olmadı gene.
veririm dedim.
Benim artçılar arttı Nihat Hocam.
Hocam yorum yapmayayım ben ya.
<laughs> Önce göreyim diyorsun.
<laughs> Yorum yapmayayım. İlk defa geldim, bir şey diyemiyorum.
<laughs> Biz e, ilk defa gelenlere balık tutturmadan avı sonlandırmıyoruz.
Göndermiyoruz. Balığa diyor musunuz git Hakan hocam, Hakan hocama?
Şöyle bir aşılama yapıyoruz.
Tamam, iyi. <laughs>
<laughs>
Peki Nihat Hocam, sizin görüşleriniz nedir bugün için?
Ben de her zamanki gibi büyük hayallerle, büyük umutlarla evet ava geldim.
Umutlar, umut var ya.
Trofe bekliyoruz.
İnşallah.
Yeşil filan bunlar mı?
Ha ha o hocam.
Oo.
Evet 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 hadi bakalım. Devamlı
Evet, bir vuruş aldı. Orçun şu an bir vuruş aldı.
Vallahi hadi bakalım. İnşallah, inşallah maşallah.
Evet, ben de bir vuruş alayım.
Oynuyor.
Evet, devamı var orada. Orada var mı? Hadi.
O, evet, oradan bir şeyler gelir inşallah hocam.
Ufak bir şey.
Olacak gibi.
Bir sarstı.
Ama oynuyordu. Bakalım beğenirse gelir. Ağzına layık ise vurduğu parça.
Isırıyor mu Güven hocam? Isırıyor mu, kafa falan dolaşırken mi çarpıyor?
Hayır canım, komple böyle kapıyor yani.
Ama şu an sadece
Yani şu anda tırtıklıyor.
Börtü böcek yerdik.
Nerede yapardınız?
Amerika'dayken.
Amerika.
Evet.
Evet. Trofe avlar yapardın ha?
Atlayın.
Bilmem artık. Oy.
Ateşimiz de güzel.
Ateş harika ya.
İki tane daha bir gitti.
Onu çekeyim de bari.
Helikopterden helikoptere geçiyor zaten.
Ne yaptın derlerse boş durmadık.
<laughs> Ateş yaktık der.
Ateş, ateşimizde ısındık deriz.
Evet, kesinlikle.
Oo çok güzel.
<laughs> Güven abi. <laughs> Süper ya.
Valla Allah razı olsun.
Temizliği de yapıyoruz.
O konuda sıkıntı yok yani.
Harbiden ya, çalışkan, çalışkan, çok çalışkan.
Hep çok sever. Birlikte gittiğimiz <laughs> birlikte gittiğimizde ilgilenir yani öyle şeyler. Dal mal bilmem ne önüne gelsin mesela.
Yok yok, seviyor.
Hiç üşenmez çıkar ağacı mağacı budar.
Oh.
Ha geziniyorlar.
Aha. Oley hocam şey geliyor.
Balık mı?
Evet can. <laughs>
Hocam yaklaş.
Aha.
Oo. Oo, çok güzel. Vay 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 vay.
Ses de yapmadı hocam ya.
Müthiş müthiş bir kasna. Orçun, bu ne sürpriz böyle ya?
Bu ne biliyor musun hocam? Ben diğer hani kopardığım oltam var ya, onu aldım.
Evet. A
Evet.
evet. Evet, şaşkınlık, şaşkınlık.
İşte şuradan anlayabilirsiniz.
<laughs>
Burada bir tane kurşun var.
E, kopardın geri
Ortada da diğer
Yalan
almış.
kurşun var.
yalan kendileri taktı.
Evet, yok, kopardı, kopardı, takımı da aldı.
Yalan yalan alayı
Ama kasna müthiş.
Ama şunu emin değilim hangisinde olduğunu.
kendisini taktı.
<laughs> Biraz sonra anlaşılır hocam.
Bir saniye yapacağım.
Biraz e, yüz seviyene getirirsen
Şimdi onu ayarlayacağız.
e, çok güzel bir görüntü alıyoruz.
Yok o kadar güzel
Ben şimdi
Henüz bütün
değildir o.
şeyi merak ediyorum.
yöntemleri denedik, balık yok derken Orçun sürpriz yaptı. Çok güzel bir kasna aldı.
Bir daha Orçun'u getirmeyeceğim ben.
Biz şimdi onu tartacağız. Boyunu da ölçeceğiz.
Ben şeyi merak ediyorum Nihat Hocam.
Hangisine geldi?
Hangisine geldiğini.
Orçun, istersen e, kamera açıkken biz onun bir şeyini ölçelim.
Tamam hocam, sen ne diyorsan.
Olmaz mı?
Olur olur.
Dur şöyle sabitleyeyim ben.
Onu sen, sen onu ayarla, ben de düzenimi çözmeye çalışayım.
Evet.
Yalan ben tuttum onu.
<laughs> Aslında Güven tutmuştu onu.
Yalnız
Çok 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 güzel bir kasna.
Orçun çekti.
şöyle bir yaparsak işte bir karış, evet,
Evet.
Oltalar karışmış olmasın Orçun.
dolu dolu bir karışımız var.
Şimdi ölçeceğiz biz onu.
Balığımız.
Tamam.
Ah.
İki ayak balık gelecek ya.
Bak.
Yalnız ben bağladığım düzen gitti diye
<laughs> Ona ağlaya ağlaya gideceğiz ondan sonra.
Yalnız Hakan, balık çok güzel.
üzülmüştüm. Hocam bu taraftan gelirsen heh, şöyle hem de görürüz.
Müthiş. Şimdi bir dakika.
Lan görmediğin oğlu olmuş, tutmuş, pipisini koparmış. Ne var lan tuttuysan?
otuz iki santim.
Alt tarafı bir balık tutmuş yani.
otuz iki santim. Tekrar bir alalım.
otuz üç mü?
Evet. otuz iki santimlik bir kasna.
Yok canım. Abarttın hocam ya, otuz iki santim yok orada.
Buyur abi.
otuz iki.
otuz iki.
yirmi ya var ya yok ya.
Gel bak. Hakan.
Vallahi otuz vardır lan.
Hakan hocam otuz iki santim olduğuna inanmadı balığın.
yirmi mi? Bir karışım yirmi iki santim benim.
Abicim alır mısın? Şimdi şuradan tutacaksın kuyruğun en, en ucuna.
Kuyruğunu, kuyruğunu ölçme, kuyruğunu, kuyruğunu ölçme.
<laughs>
Hayır öyle olmaz.
Ver ipi ben kuyruğu.
Ş- şuraya getir bir kere, ağza getir.
Tamam şu.
Tamam.
Vallahi otuz santimi gördüm.
Yok ya. Yani
Vallahi otuz santim.
Ama bu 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 kıvrık düz durmuyor.
Hakan bir daha sen de gel abi.
otuz iki santim.
Tamam yani de otuz otuz iki maşallah.
yirmi beş, yirmi beş,
<laughs>
Ya
yirmi iki bir daha sen de gel abi.
Şimdi <laughs> bir dakika.
yani
Bir
<laughs>
ya üç santim ben onu adam gibi yanlış.
daha sen de. Aa, bir karış ya var ya yok ya. Hakan.
Güven hocam.
Hakan.
üç santim hocam.
Güven hocam.
Hakan bir karış ya var.
At geri, at geri. Yavru yeni doğmuş.
Güven hocam. Güven hocam.
Ey.
Sen de tutsana. Zevkli oluyor.
Bence de ama tutamıyorum.
Bir dakika.
Onun için kuduruyorum ya zaten.
Tartalım onu bir de.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Denize dereye mi kaçırmazsınız ki ne giderim.
iki yüz gram diyorum hocam.
iki yüz gram mı?
Sinirlendim ki ona hocam.
Evet, ben iki yüz diyorum.
Bana da bana da ortalama üç yüz gram civarı geldi.
Bize niye gelmiyor? Bir de adam öyle ses çekerken geldi ha.
Adam derken
<laughs> Tutmadı yani. <laughs>
Balık gördük. Hani güneşi gördüm derler ya, güneş.
Aa bu, bu burada balık varmış. <laughs>
Balık gördüm.
Ama gayet de hop balığımızı.
Aa, o var ya iki yüz gramdan daha fazla.
hoplama yavrum dinlen biraz ya.
Kaç?
Ağlama.
Bana öyle
Ağlama.
Onun düşüşünden anlaşılıyor ki iki yüz gramdan fazla.
geldi.
iki yüzden fazla canım, bak ona katılırım.
Fazla.
Ne?
iki yüzden fazla.
Hakan yürüyerek gitmek istiyor.
Güven hocam sana ithaf ediyorum.
<laughs>
Bak hocam bu balığı sana adadı.
<laughs> Balık gördük ya. Aa, Güven abi çalışıyor.
Vay. Demek ki kışları çalışıyor yani.
Yalnız bunu neye çeviriyoruz biz? Kilo, libre.
K G yazar hocam. Düğmeye bastıkça.
Tamam.
Ben niye tutamıyorum lan?
O.
Oo, onu yapmasan iyiydi.
Bekle, bekle, bekle. Orçun ne görüyorsun?
sıfır otuz iki.
Terazi görüyorum.
üç yüz yirmi gram.
He.
Boyu kadar gramı var. <laughs> üç yüz yirmi gram.
Birebir. <laughs> Aynen öyle, boyuyla kilosu.
<laughs> Boyuyla gramı aynı. otuz iki santim gelen
Hocam o man, manken o manken.
otuz iki santim gelen kasnamız aynı zamanda e, üç yüz yirmi gram geldi.
Ya nasıl düzenimi geri aldım ben onu?
Çok güzel bir kasna.
Havalarından da geçilmez ama ben.
Şöyle
Ben atlayayım bu dereye
<laughs>
Gösterebilirim.
Atayım bir daha çekeyim.
Gel seninkine de bunlardan takalım.
Var mı fazla?
Evet, otuz iki santim üç yüz yirmi gramlık bir kasnamız.
Yok canım gel.
Sürpriz.
Ya Allah bismillah. Belki bana iki kiloluk balık bak ya
Beklenmedik bir anda.
Evet, beklenmedik bir sürpriz.
yakalanmıştır da şey yapmıyordur.
Çok güzel. Orçun tebrikler.
Teşekkür ederim hocam. Ama muhtemelen diyorum.
Ulan. Ben, ben oğlum burada başrolü benim oynamam lazım lan.
Sen, sen burada kasnaları böyle trofe trofe almaya alıştın.
<laughs> Evet, o
Bu filmde.
Süper. <laughs>
daha önce de aynı şey olmuştu ama bu
Yönetmen seni başrol diye çağırdı değil mi?
Yalnız Orçun balığı tuttuğuna değil de kopardığı takımı tekrar geri aldığına sevindi burada.
Vallahi billahi. Tabii.
kesinlikle öyle. <laughs>
Demek ki aynı noktaya düşmüş.
Aynen öyle. Nasıl rast getirdiysek eğer.
Demek ki Kazma Orçun yapabiliyor musun?
İyi de bunu <laughs> kovamız yok. Ne oldu, hareketlendiniz hepiniz? <laughs>
Ne yapalım?
Benim dedi değişti.
Şu balıktan sonra herkes ateşi bırakıp oltalara saldırmaya başladı.
Kova burada var, kova burada var, kova kova.
Çok komik ya. <laughs>
Kova burada var, kova.
Nerede hani? <laughs> Evet.
Neresinden geçiyor? Neresinden sığdı?
Süper bir kasna.
Abi ben ondan bir tık daha üstünü bekliyordum hocam. Hani böyle bugün hani trafiği yapacağım falan diyordum ya.
Ha evet. Yani idealimiz daha büyük tabii ama bu da
Tutmuş da bir büyük büyü bekliyormuş.
Bir yerden başlamak lazım.
bizi sevindirdi. Bir yerden başlamak lazım.
Şimdi daha büyük olan trofeyi Güven hocam tutacak.
Abi konuşma hakkı var ya.
Ben umutluyum gerçekten.
<laughs> Konuşma hakkı var yakala şimdi konuşabilir.
Canı gönülden. Hocam duyuyor musun beni?
Ne diyor? Yok hiç duymuyor.
Kesinlikle daha daha büyüğünü, yani ben beklentimin bu değildi bugün gelirken.
Evet, bekliyorum.
Senden umutluyum hocam.
Tabii canım. Oltaları dereye atana kadar ben de öyle bekliyordum zaten. Gelmedi ama.
İşte ben bunu tuttum, sen daha büyüğünü tutmalısın hocam şu an.
Ben de öyle diyorum ama olmuyor.
Olur olur, sen yaparsın hocam.
Aha.
Ben inanıyorum. Hazır bendeki düzen de gitti bu arada ya. Bu nasıl bir bilinmez? Nereden yakaladım?
Çok şık bir kasna.
Bismillah, bismillah deme.